Misafir Oyuncu'dan herkese selamlar, saygılar. Hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerin karşınızdayım. Bu videoda ne yapacağız? Bu videoda Mount and Blade oyununa yeni bir mod eklemeye çalışacağız abi. Eğer ki sorun ile karşılaşırsanız bu video sizin için çözüm de olabilir. O yüzden bu videoyu iyi izleyin lütfen. Şimdi öncelikle Nexus Mod sitesine kayıt oluyoruz. Bu siteye kayıt olduktan sonra yukarıda bulunan şuraya, mesela buraya diyoruz ki Mount and Blade'i seçiyoruz abi. Şurada Add Game diyoruz. Buraya basıp Mount and Blade'i seçiyorsunuz. Daha sonrasında mesela ben şey indireceğim. Fire Lord indireceğim. Bu, bu yeni çıktı abi. Bu mod yeni çıktı. O yüzden ben bunun indirmesini size örnek olarak göstereceğim. Mesela sağ tarafta manuel yazıyor. Ona bir tane tıklıyorsunuz. Daha sonra aşağı inip şurada en üsttekine burada manuel download diyorsunuz abi. Download diyorsunuz. Eğer sizde İdman yüklüyse I D M direkt öyle iner. Yoksa aşağıya şurada iner abi. Şimdi bir tane mod indirelim. Evet. Ben de İdman yüklü olduğu için bu çıktı. Hemen indirmeyi başlat diyoruz. Ve indi. Zaten kısa. Şu. Buna çift tıklıyoruz abi. Aç diyoruz. Mod bu abi. Mod bu. Ve oyunun şu mesela şurada bin olan yerine geliyorsunuz. Burada modules klasörü var. Modules'e giriyorsunuz abi. Burada şunu basılı tutup buraya çekiyorsunuz. Ben daha önce indirdiğim için burada aynısı var diyor. O yüzden sorun değil. Siz de direkt buraya geçer. Şimdi ne yapıyoruz? Eğer ki Launcher'da bir problem varsa oyunda abi. Mesela Launcher ne derseniz size göstereyim hemen. Zaten Launcher ile giriş yapacağız. Aşağıya iniyorsunuz kurulu olan yere. Burada Launcher var. Buraya çift tıklıyorsunuz. Karşımıza Launcher geliyor abi. Şimdi mod bölümüne geliyorsunuz. Burada gördüğünüz üzere birçok modlar var. Bende üç tane mod var. Şu mesela size tık olmaz. O yüzden buraya basın, tıkı yani tik olsun abi, burada seçili olsun. Daha sonrasında eğer ki bu hata verirse abi, buradan oyuna girdiğinizde crash hatası verirse ve buraya bastığınız zaman mesela seçilmezse, şöyle seçilmezse o zaman abi şurada Nexus Mods sitesinin içerisinde böyle fixed var. Bunu indiriyorsunuz. Manuel olarak aynı şekilde indirip aynı modların içerisine atıyorsunuz. Hatta ben bunu indireyim abi, bir dakika. Şunu iptal edeyim. Onu da size göstermiş olayım şöyle. Sizin karşınıza indireyim de sonra nasıl indiriyor, nasıl yüklüyor falan sıkıntı oluyor. Tamamdır. Şimdi bu indi abi. Buna aç diyoruz. Evet, gördüğünüz üzere böyle klasörler var. iki tane. Bunu ne yapıyoruz? Bunu oyunun bin olan kısmına geliyoruz. Buraya abi bu ikisini direkt olarak buraya yapıştırıyoruz. Tamam. Yapıştırdık. Gördüğünüz üzere şu an herhangi bir sıkıntı yok abi. Bine giriyoruz. Eğer ki yine bir sıkıntı olursa ModLib'i indirin abi. ModLib'i indirin. İçerisinde zaten sıkıntısız oynayabilirsiniz. ModLib'i indirmeyi de unutmayın. Onu da söyleyeyim. ModLib de aynı şekilde buradan iniyor. Ondan sonra neyse ben size şu indirdiğimiz şeyi göstereyim. Şuradan launcher'a girelim abi. Ben size buradan indirdiğimiz şu Fire Lord modunu size göstereyim. Bu modu seversiniz umarım. Bu mod size böyle rehber içerisinde önermek istediğim, göstermek istediğim bir mod. Evet, geldi. Dediğim gibi eğer ki crash hatası ile karşılaşırsanız abi, modu aktif ettikten sonra o dediğim fix'i indirip bir de modlib'i indirirseniz bir sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Çünkü ben crash hatası ile karşılaştım ve fix ile modlib'i indirdim. Sorunum o şekilde çözüldü. Şimdi göreceksiniz, girecek zaten. Gördüğünüz üzere herhangi bir crash vermeden oyuna kendisi giriş yaptı. Burada mod options var abi. Burada gördüğünüz üzere böyle şeyler var. Mesela ayarlar var. Burada ayarları böyle çeşitli şekilde değişebilirsiniz. Far Allow'da. Ondan sonra böyle şeyler var. Enable debug debug mesaj falan. Bu tamam. Şimdi ben özel savaş diyeyim abi. İnşallah gece olur da size güzel bir video göstermiş olurum. Şimdi şunu hemen şöyle yüz yapalım. Şunu da yüz yapalım. Şöyle yapalım. Şöyle. İmparatorluk değil abi. Kuziyat olsun. Batani olsun. Haydi bismillah. İnşallah gece olur. Gece mi? Aa süper. Bakın arkadaşlar şimdi gece olarak oyuna girdik, görüyorsunuz. Şimdi C'ye basıyorsunuz abi. Bak bak aleve bak. Bak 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 alev yanıyor. Ondan sonra şöyle bir hücum, işte bu. Bak şimdi. Okçular değil mi bunlar? Aynen. Şimdi oklara bakın arkadaşlar. Nasıl alev şeklinde geliyor. Bak bak bak. Yanıyoruz abi, yanıyoruz. Şimdi havadan oklar gelmeye başlar. Şunu da söyleyeyim. Mesela size ok saplandı ya alevli şekilde. Saplandığı zaman onar onar falan on beşer on beşer abi yanıcı hasar var. Aha. Gelmeye başladı. Bak yanıcı hasar var abi. Bilginiz olsun. Bak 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 bak. Bak bak. Allah öleceğim. Öleceğim. Öldüm. Gördüğünüz üzere sol aşağıda abi on on yanıcı hasar vuruyor. Bak bak bak. Adamlar yanıyor abi. Bak. Bak yanarak ölüyorlar bak.
Görüyor musunuz? Bu da benden size abi hediye olsun. Böyle görüntü. Uf, yakıyorlar abi. Tekrar söylüyorum. Modu abi aktif etmek için yani Caner'in C'si, yani Can'ın C'si, ondan sonra böyle bir mod. Kale savaşları var abi. Kale savaşları da çok güzel oluyor arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Mesela şuradan ne yapalım abi? Savaş diyelim. Şöyle atak yapalım. Ee, map'te kale olsun. Assyria Kalesi. Assyria Kalesi'nde bir savaşa bakalım şöyle. Başlat diyelim abi. Bakalım nasıl bir şey olacak. Hemen girer zaten tahminim. Bu arada kanalım yeni, lütfen abone olarak destek olursanız size minnettar olurum. Dediğim gibi hani bu videoda mod yüklemeyi ve mod yüklemede yaşanan sorunu size anlatmaya çalıştım. Keşke gece olsaydı. Bak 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 bak. Bak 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 bak. Gelenlere bak. Oo. C'ye basıyorsunuz abi. Alev yanıyor bak. C ile. C ile aktif edip iptal ediyorsunuz abi. Abi hep yanıyor. Yerler falan hep yanıyor bak. Alevli ok atıyorlar. Böyle. O, yani mod bu şekilde arkadaşlar. Modu göstermek istedim. Mod yüklenmesini göstermek istedim. Kanalımda yeni. Dediğim gibi eğer ki launcher'da sorun yaşayanlar varsa bu video onlar için bir çözüm olacağını düşünüyorum. Unutmayın, ModLib'i yükleyin abi. Ekstradan da mod fix'i yükleyin. Mod fix şunu. Bu şekilde launcher sorunu ortadan kalkacaktır. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Mount and Blade oyunu hakkında çeşitli videolar yükleyeceğim. Yardımcı olmaya çalışacağım. Update'leri de yüklüyorum abi. Gördüğünüz üzere böyle. Kendi bayrağınızı yapma. Ondan sonra böyle beta sonrası yapılması gereken burada şeyler var. Mesela toplu yapan kişilere toplu launcher var abi. Bunlar gördüğünüz toplu yükseltme var. Güncelleme. Tekrar paylaşacağım eğer iki sıfır geldiği zaman, onu da söyleyeyim. Çünkü oldukça soruyorlar iki sıfır bekliyoruz falan diye, sağ olsunlar. Yorum atıyorlar, like atıyorlar. İşler güçleri rast gitsin. Bütün herkesin, abone olan herkesin Allah razı olsun. Teşekkür ederim. dört yüz seksen dokuz abonem var. İşleri rast gitsin. Böyle. Bu videoda böyle oldu. Biraz on dakika oldu ama hakkınızı helal edin. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın. Bay bay.